Benim adım Elif. Bütün bunlar olduğunda ben kırk bir, eşim Hasan ise kırk beş yaşındaydı. Yaklaşık yirmi yıldır evliydik ve on yaşında Zeynep adında bir kızımız vardı. O bizim hayatımızın ışığıydı ve yaptığımız her şey onun iyiliği içindi. Kendimi her zaman geleneksel bir kadın olarak gördüm ama aynı zamanda dinamik bir evlilik yaşamı sürdürmeyi de sevdim. Hasan'la çok küçük yaşta, yirmi dört yaşlarında tanıştık ve o zamandan beri hiç ayrılmadık. Biz her zaman dengeli bir çift olduk, çok sonraki günlerde o konuşmayı unutmaya çalıştım ama başaramadım. Onun fantezisi zihnimde dönüp duruyordu. Daha önce başka bir erkekle birlikte olmayı hiç düşünmemiştim ama şimdi kendime şunu sordum, ya şöyle olsaydı? İnternette araştırmaya başladım ve birçok çiftin bu tarz fanteziler kurduğunu gördüm. Bu bana Hasan'ın deli olmadığını, sadece farklı bir isteği olduğunu gösterdi. Bir hafta sonra tekrar konuşmaya karar verdim. Hasan, bana anlattıkların hakkında. Hala ne düşüneceğimi bilmiyorum ama daha iyi anlamak istiyorum. Konuya açık olmam onu hem şaşırttı hem de mutlu etti. Bana en önemli şeyin güvenimiz olduğunu, beni hiçbir şeye zorlamayacağını anlattı. Sen benim hayatımın kadınısın Elif. Ne olursa olsun seni her zaman seveceğim. Bu beni rahatlattı ama hala birçok şüphem vardı. İşte o zaman kader devreye girdi. Hasan'ın en sonraki günlerde o konuşmayı unutmaya çalıştım ama başaramadım. Onun fantezisi zihnimde dönüp duruyordu. Daha önce başka bir erkekle birlikte olmayı hiç düşünmemiştim ama şimdi kendime şunu sordum, ya şöyle olsaydı? İnternette araştırmaya başladım ve birçok çiftin bu tarz fanteziler kurduğunu gördüm. Bu bana Hasan'ın deli olmadığını, sadece farklı bir isteği olduğunu gösterdi. Bir hafta sonra tekrar konuşmaya karar verdim. Hasan, bana anlattıkların hakkında. Hala ne düşüneceğimi bilmiyorum ama daha iyi anlamak istiyorum. Konuya açık olmam onu hem şaşırttı hem de mutlu etti. Bana en önemli şeyin güvenimiz olduğunu, beni hiçbir şeye zorlamayacağını anlattı. Sen benim hayatımın kadınısın Elif. Ne olursa olsun seni her zaman seveceğim. Bu beni rahatlattı ama hala birçok şüphem vardı. İşte o zaman kader devreye girdi. Hasan'ın en yakın arkadaşı Burak'tan ziyarete geldik. Çocukluklarından beri arkadaştılar ve birbirlerinden hiç ayrılmazlardı. Burak uzun boylu, yakışıklı ve çok güler yüzlü bir adamdı. Yıllardır tanıyordum onu ve ona karşı arkadaşlıktan başka hiçbir şey hissetmemiştim.
Ama Hasan'la konuştuktan sonra ona farklı bakmaya başladım. Ve sonra Hasan bana öyle bir şey söyledi ki donup kaldım. Burak olsaydı.
Küçük bir kasabaya gittik. Küçük bir ahşap ev aldık ve hayatımızı yeniden kurmaya başladık. Ama içimde hala iyileşmeyen yaralar vardı. Bazen çiftçinin karısının çığlık atacağını bekleyerek korkuyla uyanıyordum. Joz bana yardım etti. Sabırlı sevginiz bana mutluluğun var olduğunu ama bir anda gelmediğini öğretti. Yıllar sonra gelen bir telefon her şeyi değiştirdi. Babamdı. Kızım, biliyorum artık çok geç olabilir ama seni görmem gerekiyor. Doğru şeyleri yapmaya çalışmak istiyorum. Kalbim durdu. O adamı nasıl dinlerdim? Ama Yusuf, kocam ve hayatımın aşkı, bana şunu hatırlattı. Sen düşündüğünden daha güçlüsün, Evelina. Toplantı günü yaşlı, bitkin bir adam gördüm. Meryem Ana, seni öküzlerle takas ettiğimi biliyorum. Zalim olduğumu biliyorum. Ama pişmanım. Her şeyi duydum. Ama artık öfke duymuyordum. Öfke artık beni tanımlamıyordu. Ne sarıldım, ne de affettiğimi söyledim. Ama oradan ayrıldığımda kendimi çoktan affettiğimi anladım. Bir gün ondan bir mektup aldım. Yaptıklarım için yeterince affedici değilim. Hiçbir zaman sevmeyi bilemedim. Bunu zaten biliyordum. En önemlisi kendimize yaptığımız affetmedir.